O mahallede niye oturuyorum zannediyorsun? O mahalle benim kalem gibi. Hiç kimse bana orada saldıramaz. Ne serden geçtiler ne de başka bir düşman.
Ben senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım. Her etki eşit ve zıt tepki meydana getirir.
Sen ne anlatıyorsun yine?
Newton hareket raconu. Saat gibi çalışır, hiç sekmez.
Sen hayırdır? Profesör olacaktın da puanın yetmeyip tetikçi mi oldun?
Ben dikkatli ol diyorum sana Ramo. Dikkat et. O senin mahalleye bağladığın iki kıytırık kamera güvenliği sağlamaya yetmez. Maazallah öyle düşmanlar vardır ki elle tutulmaz, gözle görülmez, 2 dakikada hallederler işi. O yüzden halka açık yerlerde daha tedbirli olmak lazım.
Ben de sana bir hayat bilgisi dersi vereyim o zaman. Dört ortalı kareli defterine bunu da yaz. Bir gün kafana sıkıldığında kurşunun nereden geldiğini anlayamazsın. Kurşun sesten hızlıdır çünkü.